Valuation yani değerleme hakkında benimsediğiniz iyi uygulamalar ve tavsiyeler nelerdir?
Aslında şirket değerlendirmesiyle ilgili tavsiyeler tabii çok önemli. Eğer şirketin bulunduğu alanla ilgili bir kere çok önemli. Yani yani bir hizmete giriyorsanız veya bir malla ilgili ve e-ticaretle ilgili bir işi yapıyorsanız çok farklı değerlendirmeler ortaya çıkabiliyor yapılan işin mahiyetine göre. Dolayısıyla bir kere onu iyi tespit etmek lazım. Eğer o işi hiç bilmiyorsanız mutlaka uzmanlarıyla konuşmak gerekiyor değerlendirmeyi yapabilmek için. <clears throat> O çok önemli. İkincisi, daha yeni bir iş ise aslında yine değerlendirmeyi sadece kağıt üzerindeki bir takım rakamlardan değil, yine daha önce de bahsettiğim gibi insan kavramı çok önemli. Yani o eğer yatırım yapacağınız şirketin ortaklarına ne kadar güvendiğiniz, onların ne kadar konuya hakim olduğu konuları da benim için değerlendirme için çok önem taşıyor. Bütün bunları bir daha bir paket halinde bakmak lazım. Tabii ki rakamlar önemli. Tabii ki sektörün bulunduğu durum önemli. Ama her konudan, her açıdan bakmak lazım. Eğer bu şirket belli bir süredir devam ediyorsa işlerine, yaptıkları işler, reputasyonları, piyasada nasıl algılandıkları, varsa tedarikçileri veya iş yaptıkları iş ortakları, tüm bu bütünsel açıdan şirketin değerlendirilmesi çok önemli.